Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nisa suresinin yedinci ayeti, miras taksimi giriş bölümü. Erkeklerin anne babalarından ve akrabalarından kalan mirasta bir payı vardır. Kadınların da anne babalarından ve akrabalarından kalan mirasta bir payı vardır. Miras malı az olsun, çok olsun fark etmez. Bu farz kılınmış bir paydır. Miras taksiminde yakın akrabalar, yetimler ve yoksullar hazır bulunurlarsa onlara da mirastan bir şeyler verin ve onlara güzel sözler söyleyin. Kendileri öldüğünde arkalarında bakılmaya muhtaç çocuklar bıraktıkları takdirde onların haksızlığa uğrayacağından endişe edenler başkalarının geride bıraktığı yetimler için de aynı endişeyi duysunlar. Bu hususta Allah'tan korksunlar ve dosdoğru konuşsunlar. Yetimlerin mallarını haksız yollarla yiyenler midelerine ateş dolduran kimselerdir. Bunu yapanlar alevli bir ateşe gireceklerdir. Açıklama bölümü. İslam hukukunda mirasın önemli bir yeri vardır. Zira insanların arasındaki anlaşmazlıkların büyük bir kısmı mal ile ilgilidir. Allah-u Teala aşağıdaki ayetlerde asıl ve yedek mirasçılar, mirasçıları ve kimin hangi durumlarda ne kadar alacağını beyan etmiştir. Bir kişi kendisinden sonra çocuklarına nasıl bakılmasını istiyorsa kendisi de yetimlere o şekilde bakmalıdır. Yanında büyüyen yetim çocuklara kendi çocuklarına bakar gibi bakmalıdır. Bu ayet empati yapmanın önemine de dikkat çekmektedir. Yetimlerin malını yiyen kişi aslında midesini ateşle doldurmaktadır. Miras taksimi, mirasçıların payları ne kadardır? on birinci ayet. Allahu Teala çocuklarınız konusunda size şunu farz kıldı. Bir erkeğin mirastaki payı iki kadının payı kadardır. Eğer miras alacak erkek çocuk yoksa ve, ve kızlar iki veya daha fazla kişiyseler mirasın üçte ikisi kızlarındır. Eğer tek kız varsa mirasın yarısı onundur. Ölen kişinin çocuğu varsa ölenin anne babasının her birisine altıda bir pay vardır. Eğer çocuğu yoksa ve sadece anne babası mirasçı ise bu durumda anne üçte birini alan alır. Kalan üçte ikisini ise baba alır. Ölen kişinin kardeşleri varsa ve sadece anne babası mirasçı ise bu durumda annesine altıda bir verilir. Kalan altıda beşini baba alır. Kardeşler pay almaz.
Miras taksimatı ölen kişinin vasiyeti yerine getirildikten ve borcu ödendikten sonra yapılır. Babalarınız ve oğullarınız fayda bakımından hangisinin size daha yakın olduğunu bilemezsiniz. Bu taksimat Allah'tan bir farzdır. Hiç şüphesiz ki Allah bilendir, hikmet sahibidir. on ikinci ayet. Hanımlarınız vefat ettiğinde onların çocukları yoksa bıraktıkları mirasın yarısı siz kocalara aittir. Eğer çocukları varsa bıraktıkları mirasın dörtte biri size aittir. Bu taksimat onların yaptıkları vasiyetin yerine getirilmesinden ve borçlarının ödenmesinden sonra yapılır. Eğer siz vefat ederseniz ve sizin çocuğunuz yoksa bıraktığınız mirasın dörtte biri hanımlarınıza aittir. Eğer çocuğunuz varsa bıraktığınız mirasın sekizde biri hanımlarınıza aittir. Bu taksimat yaptığınız vasiyetin yerine getirilmesinden ve borçlarınızın ödenmesinden sonra yapılır. Eğer bir adam veya kadın ölür ve alt soyundan ve üst soyundan hayatta hiç kimse bulunmaz, ancak aynı anneden bir kız veya bir erkek kardeşi varsa bunların her birine altıda bir pay verilir. Eğer kardeşler birden fazla iseler onların hepsi mirasın üçte birine ortak olur. Bu taksimat mirasçılara zarar vermeyen bir vasiyetin yerine getirilmesinden ve borcun ödenmesinden sonra yapılır. Bu paylar Allah'ın size farz kıldığıdır. Allah her şeyi bilen alimdir. Cezalandırmada acele etmeyen halimdir. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Her kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse Allah onu altından ırmaklar aktığı cennetlere yerleştirecektir. Onlar orada ebediyen kalacaklardır. İşte büyük başarı budur. Her kim de Allah'a ve Resulüne karşı gelir ve onun sınırlarını aşarsa Allah-u Teala onu içinde ebediyen kalacağı bir ateş, ateşe koyacaktır. Oraya giren için alçaltıcı bir azap vardır. Açıklama bölümü. Bu bölümdeki ayetlerde İslam hukuku açısından önemli bir yeri olan miras hükümleri anlatılmıştır. Miras, doğum ve akrabalık bağıyla meydana gelen bir haktır. Ve bu hak istisnai durumlar hariç engellenemez. Örneğin çocuğun İslam'dan çıkması, miras alması için bir engeldir. Ya da bir kişi mirasını alabileceği kişiyi kasten öldürürse onun mirasından mahrum kalır. Kur'an herkesin mirastaki payını açık ve net bir şekilde belli etmesine rağmen insanlar yine de bu paya riayet etmemektedirler. Hatta kadınların mirastaki payları verilmemekte ya da çok az bir miktarla geçiştirilmektedir. Halbuki on üçüncü ayet bu hükümlerin Allah'ın sınırları olduğunu ve bu sınırlara riayet etmeyenlere büyük bir azabın hazırlandığını açık bir şekilde ifade etmektedir. İslam hukukunda asli mirasçılar ölen kişinin annesi, babası, eşi, kız ve erkek çocukları, çocuklardır. Üst soy, alt soy ve eşler. Bunlar asli mirasçılardır. Bunların payları hiçbir şekilde reddedilemez. İstisnai durumlar bunun dışındadır. Detaylı bilgi için fıkıh kitaplarına bakılabilir. Fuhşun cezası ve tövbesi kabul edilmeyecek olan kişiler. on beşinci ayet. Kadınlar, kadınlarınızdan fuhuş yapanların suçlarının tespiti için aranızdan dört şahit getirin. Eğer dört kişi onların aleyhine şahitlik ederse ölüm onları yakalayıncaya veya Allah onlar için bir çıkış yolu gösterinceye kadar o kadınları evlerde hapsedin. İçinizden fuhuş yapan erkekleri ise cezalandırın. Onlar eğer tövbe ederlerse ve durumlarını düzeltirlerse onlara karışmayın. Hiç şüphesiz ki Allah hem tövbeler çokça kabul edendir hem de merhametlidir. Allah'ın kabul edeceği tövbe cahilliğinden dolayı kötülük yapan ve sonrasında hemen tövbe eden kişiler içindir. Allah işte bunların tövbesini kabul eder. Allah bilendir, hikmet sahibidir. Sürekli kötülük işleyip ölüm gelinceye kadar tövbe etmeyen, ancak kendisine ölüm geldiğinde ben şimdi tövbe ettim diyenlerin ve kafir olarak ölenlerin tövbesi ise kabul edilmez. İşte bunlar için elem verici bir azap hazırladık. Evlilik, mehir ve boşanma ile ilgili bazı hükümler. on dokuzuncu ayet. Ey iman edenler! Kadınlara miras malı muamelesi yaparak onlara zorla sahip olmanız size helal değildir. Apaçık bir hayasızlık yapmadıkları sürece kadınlara verdiğiniz mehrin birazını geri almak için onları yanınızda zorla alıkoymayın. Onlarla güzel bir şekilde geçinin. Eğer bazı nedenlerden dolayı onlardan hoşlanmıyorsanız şunu bilin ki bel, belki siz bir şeyden hoşlanmazsınız ama Allah onda birçok hayır yaratmıştır. yirminci ayet. Eşinizi boşayıp onun yerine başka bir eş almak istediğinizde boşadığınız eşinize bir kantar yükü ağırlığında mehir vermiş olsanız yine de ondan hiçbir şeyi geri almayın. Siz o mehri büyük bir iftira ve apaçık bir günahla mı alacaksınız? Siz nasıl olur da o mehri geri alırsınız? Zira birbirinizle içli dışlı olup münasebette bulundunuz. Ayrıca onlar sizden sorumluluğu ağır bir söz almışlardı. Babalarınızın nikah kıydığı kadınlarla evlenmeyin. Geçmişte olan geçmişte kaldı. Zira bu tür bir nikah hayasızlık olup hem Allah'ın gazabına sebep olur hem de kötü bir yoldur. yirmi üçüncü ayette annelerinizle, kızlarınızla, kız kardeşlerinizle, halalarınızla, teyzelerinizle, erkek kardeşlerinizin kızlarıyla, kız kardeşlerinizin kızlarıyla, sizi emziren süt annelerinizle, süt kız kardeşlerinizle, eşlerinizin anneleriyle, kendisiyle ilişkide bulunduğunuzun, bulunduğunuz eşlerinizden olup Genellikle sizinle aynı evde bulunan övey kızlarınızla eğer onlarla ilişkide bulunmadıysanız onları boşam, boşamanız durumunda onların kızlarıyla evlenmenize bir günah yoktur. Sizin neslinizden olan çocuklarınızın eşleriyle ve iki kız kardeşle aynı anda evlenmeniz size haram kılındı. Fakat geçmişte olan geçmişte kaldı. Hiç şüphesiz ki Allah bağışlayandır, merhametlidir. Beşinci cüze geldik. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiram, tabi'in, ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.